Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir oyun oynayacağız. Bugünkü oyunumuz BEEP. Böyle giriş yapayım dedim. Bu sefer hızlı olsun dedim. Şimdi böyle bir uzay aracındayız. Böyle etrafta gezinebiliyoruz. Bunları çarpabiliyormuşuz. Şimdi buradan bizim bu menü kısmı yalnız. Oyunu oynayacağız da şimdi. Nerede abi? Güneş yaklaşınca. Oha, güneş sesi geliyor da dur. Şimdi ben ilk level'ları arıyorum da. İlk level'lar nerede? Ha 12 bu. Ha 1. Ha 1 1 1 ha. Deploy. Tamam. İkinci bölümü yaptım da ben deneme. Şöyle zaten göstereceğim size şimdi. Şu şekilde ateş edebiliyoruz. İleri gerimiz ve muhteşem şeyimiz var. Böyle nasıl diyeyim size, zıplama var. Burada oyunu bize Allah. Muhteşem. <laughs> Bu arada ben oyunu aldığımda yaklaşık 50 kuruştu ve oyunun belki biliyorsunuzdur, Steam'de kartlar diye bir şey var. Bu şekilde aldığınız zaman kartların tanesi oyundan daha pahalı. Yani kartları sattığınız zaman baya baya kârda oluyorsunuz. Yani oyunu fiyatını baya çıkarmış oluyorsunuz. Hani hala ucuzsa oyun bence alın. Çünkü bu oyun üzerinden başka oyunlarda alabilirsiniz. Böyle 5-6 liralık bir kart biriktirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi tam bunları aldım zaten ben. Tamam. Ha, sağ klikle de bir şeyleri tutup şey yapabiliyormuşuz. Checkpoints'ler. Ha, taşları çekebiliyorum. Tamam, gerek yok. Tamam. Bu ne? Ha, bu şey geçmek için yapmıştık. Checkpoint'ler gayet iyi. Oh. Vallahi az canım kaldı ha. Bak etraf karardı. Güzel. Canım da fullendi. Checkpointlerde can fulleniyormuş. Tamam, gayet iyi. Evet. Saving'de de ilk bölümü tamamladık. Birazcık oynamak istiyorum. Küçük bir oyun. Denemelik olduğu için de siz de görün istedim. Bu ikinci bölüm değil mi? Aynen. Evet, inişimiz gerçekleşti. Bu arada umarım seviyorsunuzdur. Hatta size direkt söyleyeyim, bu videodan sonra da hemen gidip modlu Minecraft çekeceğim. Yanlışlıkla save'ini sildim. Allah'tan korumam var. Öl lan. Öldü değil mi? İyi. Git lan şuradan. Oha, manyak sıkıyor. Yalnız canım az kaldı, benim checkpoint bulmam lazım. Derhal checkpoint lazım. Git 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 git. Evet, güzel. Bu nasıl sıkıyor acaba, çok merak ettim. Hii, mermim kalmamış.
Abi bir dakika, restart. Tamam, mermileri iyi harcamamız lazım. Tamam, sen gittin. Git. Tamam. Mermileri güzel harcayacağız. Güzel. Onları güzel harcamamız lazım. Ben sol üstteki şeyi görmedim. Bu ne? Gel abi. Çık çık çık. Güzel. Abi kırılmadı değil mi? Tamam, bu da gitti. Sen benimle gel bakayım. İleride bir şey görsek seni fırlatacağım. Gel. Dur, bağlantı koptu. Hih! Oğlum kendimi öldürdüm lan. O ölükken bile çarpıyormuş ya. Çık git lan. Tamam. Güzel mermim var. Şurada ilerleyelim tekrar. Sakin ol ya. Oh be ana, anca öldü. Bu sefer fazla mermi gitti onun için. Şurada ilerleyelim. Ops. Dur. Çık abi. Şimdi seni alıp ona fırlatacağım. İşte bu. Gayet iyi. Bu sefer güzel taktik uyguladık. Güzel. Çık. Çık. Hadi reload diyor. Aa, R'ye basınca <gasps> Abi mermimiz sınırsızmış ya. Dur. Hah, güzel. Bir dakika, ateş. Abi reload ediyormuş ya. Ben boşu boşuna uğraşıyorum. İşte oyunu bilmeyince böyle oluyor. Güzel. Yalnız bildiğim parkur oyunu ha. Hoşuma gitmeye başladı. Tamam, o da gitti. Reload atalım. Artık mermi bol ya. Ateş bol bol. Dur sen bir çekilsen oradan. Heh. Şunları alalım. Herifin bacağını kopardım. Ne oluyor lan? Şimdi ışığa da ihtiyacımız var.
He. İn abi. Güzel. Ha, amacım ne bilmiyorum yalnız ha. Tamam. Hii. Abi restart deyince sıfırdan mı başlayacaksın? Checkpoint'ten başla. Ha tamam. Sıkıntı yok. Checkpoint'ten başladı. Hayır. Hayır. Oğlum çok zor lan oyun. Vallahi çok zor. Şu ilerleyelim bakayım. Yalnız böyle iki boyutlu oyunlar oynamayalı bayağı olmuştu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Hii. Tekrar deneyeceğim. Şu bölümü geçelim bari, öyle bitirelim bölümümüzü. O kadar denemelik dedik de bu kadar noob olunmaz ki ya. Hii, hii. Bir kez daha, bir kez daha dur. Oyun bağımlılık yaptı, dur. Güzel. Gayet iyi. Bu gitti. Şimdi oo bak. Hiç demeç yemedim. Tamam in aşağı. Burada biri olacak. Ha dur, burada değil. İndik. Öldün değil mi ha? Dur yenile ha. Oh. O zaman seni çekeyim. Aman ne kadar zeki bir şeyim ben. Dur. Bir dakika. Oh. Oğlum feci vurdu. Ha tamam böyle dur aynen. Durur musun azıcık? Ha. Şimdi senin üstünden zıplamam lazım. Gel abi. Aynen. Dur. Şimdi sana yol yapacağım kendime. Hih. Onun da canı varmış. Ah kafam. Lan. Fasulye. Oğlum oyun zor çıktı. Ah. Hah geçtim. Oh tamam güzel aydınlık. Checkpoint'imizi aldık. Bunu tamamladım. Bu ne? Bunu böyle koy. Çıkamıyorum ki dur.
Allah Allah. Koy şunu şöyle. Hadi. Aynen. Zıpla. Aynen. Bunları da aldık. Şimdi ilerleyelim bakalım. Neler çıkacak karşımıza. Ayıpsın. Affetmem. Şimdi senin kafana basarak. Senin kafana basacağım, dur. Gel. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey gelmemiş. Bunu havaya at. Dik durmuyor ki. Dur bakayım buradan zıplayabileceğim mi? Oo, yaptım. İşte bu. Üçünü de topladık. Hadi gidebiliriz. Evet, bu bölümü de tamamladık. Dilerseniz videoyu bitirelim. Siz de kalanını oynarsınız. Eğer Steam'den almak isterseniz, ben aldığımda 50 kuruştu, şu anki fiyatını bilmiyorum. Daha fazla böyle denemelik oyun için, farklı oyunlar için video beğenip paylaşmayı unutmayın. Tabii ki de yorum yapmayı unutmayın. Ve bu videoyu izleyip hala abone değilseniz sol aşağıdan abone olun. Görüşmek üzere. Bye bye.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the.